Gerçekten gıcık bir durum. Hayır canım, teşekkür ediyorum. Sen beni bir oyuna daha sok da. Sonrası önemli değil. Bakalım. E, deploy. 76'ya 72'lik bir maça doğduk. Gene bir Team Deathmatch. Neredeyiz bu arada ya? Ben bir an... Ha, üf, terse gidiyorum ben. Bana mı sıkıyorsun sen? Canım benim, bir ekrana gelsin adam ateş edersin ya. Ne yapıyorsunuz? Sağımda ses aldım ama. İşte bak mesela ses aldım, yok mesela kimse yok. Yakında arkadaşım da yok. Yani hani arkadaşımı duydum desem ha diyeceğim normal. Ne yapıyorsun canım benim ya? Ha, öldürmüş lan. Ya ben de öldüreyim azıcık. Azıcık da bana bırakın. Beni öldürmeyin ama. Lan. Bombayı elde bırakmıyor işte. O sıkıntı. <laughs> Ya abi. Ha, ben roket zannettim. Ondan hani sadece sağ sol yaparak geçmeye çalışıyorum. Adam roket değilmiş o, bayağı bildiğin şeymiş. <laughs> Hasta ruhlu kardeşim benim. Sniper'ı varmış adamın. Sabit duruyor orada. Bana mı sıkıyor? Olabilir çünkü en son oradaydı. Abimiz, evet. <laughs> Aa, sniper sniper. Ah, hemen şarjör. Ah. Mesela anlayamadığım bir şey var. O acaba yani lag'dan mı oluyor yoksa henüz onu ayarlayamadılar mı? Onu tam anlayamıyorum. E, ben ADS'ye geçtiğim zaman çok hızlı bir şekilde hareket etmiyor adam, başlıyor adamlar. Bir anda hop hop sağa atlıyor, sola atlıyor. Yani o bence ADS ile alakalı bir şey yani.
Bence var ya sende hile var da. Sanki böyle duvara ateş edip edip adam öldürdün gibi bir şey yani. Kill feed'i de takip ediyorum da sanki duvara ateş ederken adam öldü gibi oldu ama tabii şimdi bir sürü adam sağda solda çatışıyor yani. Bilmiyorum o adamdan mı geldi kill feed? Oo. Ya abi adam roketle geziyor ya bildiğin. Hasta mısın? Terbiyesiz. Bir tane adamız kalkmış roket atıyor. Şurada ileride adam gördüm de boş ver şimdi onu. Şurada bir adam var çünkü. Buna gideceğim. Ya abi dümdüz koşuyorlar birbirleri yanına. Yan yana. Ha, ben diyecektim bizimkini mi öldürdü? Çok gülecektim yani. Ha, isimsiz player. Player unknown. Anam anam anam. Öyle yok. Abi yatarken bu kadar hızlı hareket etmeleri çok mu normal? Yani bir acaba henüz daha gelişme sürecindeki bir hata mı? Yoksa insanlar çoktan bir şey buldular da tabii Recon. <laughs> Ondan öyle. Aa, arkamda. Aa, tamam. Çok fena denk geldim abi. Arkalarına diyorum. Şurada hala. Burada sniper <laughs> var. Ah! LMG var adamda. <laughs> Ah! Bomba. <laughs> Kendi kendine patlattı. Aa, bomba. Aa. <laughs> Ay güzel vallahi 2-0 yani hani. Bir ya iki kişi daha öldürse orada veya da işte ikimiz bombayla patlasak bitti yani, adamlar kazandılar. Vallahi güzel oldu. Tatlı oldu.